Kafirlerin cehennemde ebedi kalacağına dair üçüncü delilimizde halidine fiha ebeden beyanını tahlil edeceğiz. Bu beyana dayanarak şöyle bir delil sunsak. Cenab-ı Hak kafirlerin cehennemde ebedi kalacağını otuz dört yerde halidine fiha, onlar orada ebedidirler ayetiyle beyan etmiştir. Ayetteki halidine lafzı ebedi olarak kalanlar manasındadır. Biz böyle bir delil sunsak, cehennemin ebedi olmadığını söyleyenler şöyle bir cevap verebilirler. Hulud kelimesi her zaman ebediliği ifade etmez. Bir yerde uzun yıllar kalmak da bu kelimeyle ifade edilir. Dolayısıyla halidine fiha demek onlar orada ebedidirler manasında değil, orada onlar uzun zaman kalırlar manasındadır. Eğer cehennem ehli hakkında sadece halidine fiha denilseydi, bizler onların bu sözüne cevap veremez ve susmak zorunda kalırdık. Çünkü hulud kelimesinin uzun yıllar kalmak manası da vardır. Ancak onların gözlerini kapadığı bir mesele var. Bu otuz dört yerin üçünde halidine fiha ifadesine ebeden kelimesi eklenmiş ve halidine fiha ebeden şeklinde gelmiş. Hadi diyelim ki halidine lafzı uzun yıllar kalmayı ifade ediyor. Peki ebeden lafzı neyi ifade ediyor? Ebeden lafzı sonsuz zamanı ifade eder. Bu da ispat eder ki cehennem kafirler için sonsuzdur, yani ebedidir. Mehmet Okuyan diyor ki, efendim ebeden lafzına bakmayalım, halidine lafzına bakalım. Ebeden lafzı öylesine gelmiş. Yahu bu nasıl bir söz? Kur'an'da öylesine gelen bir lafız olabilir mi? Ne yani Allah ebeden lafzını hiçbir manası olmaksızın mı kelamına koydu? Bu kelime hiçbir mana ifade etmiyor mu? Mehmet Okuyan'a böyle denildiğinde bu sefer de şöyle diyor. Zaten ebeden kelimesi sonsuz zaman manasına gelmez. Kur'an'da bu lafız dünyevi işler için de kullanılmış. Mesela Maide yirmi dörtte Hazreti Musa'nın kavmi Estaizu billah inna len nedhulaha ebeda, biz oraya ebediyen girmeyeceğiz demiş.
Yine Tövbe seksen dörtte kafirlerin cenazesi hakkında وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ ebeden, onlardan ölenler üzerine ebediyen namaz kılma denilmiş. Bu ayetlerde ebeden kelimesi sonsuz bir zamanı değil, uzun bir zamanı ifade ediyor. O halde halidine fiha ebeden ifadesindeki ebeden de sonsuz zamanı değil, uzun zamanı ifade eder. İşte Mehmet Okuyan böyle diyor. Bu kişilerin ortak özelliği şudur. Peş peşe Kur'an ayetleri okurlar. Karşılarındaki kişi Kur'an'ı bilmiyorsa ilgili ilgisiz ayetlerle Kur'an'ı çok iyi bildikleri havasını vermeye çalışırlar. Ama inanın bütün konuştukları boştur. Şimdi ebeden kelimesi hakkında söylediği sözlerin ne kadar yanlış olduğunu ispat edelim. Edelim ki hala bu kişinin sözünü dinleyenler varsa bu işten vazgeçsinler. Arapçada bazı kelimeler kullanıldıkları cümlenin yapısına göre farklı manalara gelirler. Ebeden kelimesi de böyle bir kelimedir. Normalde ebeden kelimesi zaman zarfı olup sonsuz zamanı ifade etmektedir. Ancak bu kelime olumsuz cümlelerde kullanılırsa zaman zarfı olarak değil, olumsuzluğu tekit için kullanılır ve asla manasına gelir. Hazreti Musa'nın kavminin söylediği inna len nedhulaha ebeden sözü biz oraya ebediyen girmeyeceğiz manasında değil, biz oraya asla girmeyeceğiz manasındadır. Bakın ebeden kelimesine asla manasını verdik. Yine kafirlerin cenazesi hakkındaki وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ ebeden ayeti onlardan ölenler üzerine ebediyen namaz kılma manasında değil, onlardan ölenler üzerine asla namaz kılma manasındadır. Bunlar gibi bütün olumsuz cümlelerde ebeden kelimesi olumsuzluğu kuvvetlendirmek için gelmiş olup asla manasını ifade etmektedir. Eğer bu kelime olumlu cümlelerde kullanılırsa bu durumda zaman zarfı olur ve sonsuz zamanı ifade eder. Hem cennet ehli hakkında hem de kafirlerden cehennem ehli hakkında kullanılan halidine fiha ebeden ifadesindeki ebeden kelimesi sonsuz zamanı ifade etmektedir.
Yani ehli cennet cennette sonsuzdur, kafirler de cehennemde sonsuzdur. Mehmet Okuyan daha ebeden kelimesinin olumsuz cümlelerde ifade ettiği manayı bilmiyor. Olumsuz cümlelerdeki manasını olumlu cümlelere teşmil ediyor. Çok değil, bir Arapça edatlar kitabına baksaydı anlattığım bu manayı bilirdi. Sözün özü, Cenab-ı Hak kafirlerin ebedi cehennemde kalacağını otuz dört yerde halidine fiha, onlar orada ebedidirler ayetiyle beyan etmiştir. Ayetteki halidine lafzı uzun zaman kalma manasına hamledilse bile üç yerde halidine fiha ebeden denilerek halidine kelimesine ebeden kelimesi ilave edilmiş ve bu zamanın sonsuzluk olduğu beyan edilmiştir. Ebeden kelimesinin manası son derece açık olup sonsuzluk manasına gelmektedir. Bu da ispat eder ki cehennem kafirler için bir hapsi ebedidir. Bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.